Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Acaba benim oğlum neredeymiş? Benim oğlum nereye saklanmış? Şimdi bulacağım onu. Acaba burada mı? Aa, burada yok. Kapının arkasında mı acaba? Kapının arkasında da yok. Nereye saklandı? Nereye saklandı? Nereye saklanmış acaba? Şu perdenin arkasında olabilir mi? İşte burada. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ama ama sen kazandın yine.
Çok say.
Çok say. Çok say. Olmadı daha ama say. Olmadı say daha. Acaba bizi bulabilecek mi? Ama ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim. Kim kazandı? Ben kazandım.